Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GAMESTURK izleyeceğiz.
Ha, görmedi ki.
Sese bak.
Görmedi ki.
Hadi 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 GAMESTURK. Siz de benimle beraber
Burada bir şey yok.
Salak salak sıkar en
izliyorsunuz.
<clears throat> Şu iki oyunda
alta gidiyor.
Ya bir sus.
arkadaşlar, her oyunda şu iki odaya kesinlikle gidin. Genelde buralarda
Bakın arkadaşlar, oynayanlara sesleniyorum, gidin.
buraya bakıyorum.
İşte şu.
Evet bak şu lazım bize bir tane.
Hmm, arkadaşlar Pop Tart bölümünde oynuyor.
Tamam.
Chapter dört yeni geldi.
Şimdi romantik planını mahvetmemiz lazım.
Allah!
Yani bir şaka yapacağız için.
Mahvetmemiz lazım.
Onun için arkadaşlar bize bazı malzemeler gerekiyor.
Çıka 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 anasını ağlattı ya. Aynen.
Bazı malzemeler gerekiyormuş arkadaşlar.
Lan çok güzel odaymış lan.
Şimdi ben de bilmiyorum, gideceğiz.
Eve bak lan.
Aynen. Zengin evi zengin.
Şimdi mutfağa gidelim.
Hi.
Mutfakta kek gördüm sanırım arkadaşlar.
Çok ovasının içine girebiliyoruz mu?
Oraya bir bakacağız. Oraya bir göz atalım.
Bilmiyorum, giremiyoruz galiba.
Hemen hızlıca.
İşte al, evet. Mal sıkıntı teacher. Bir ses de duymuyor.
Görmez bu beni. Gör o gör.
Arkadaşlar kamera pek iyi göz göstermiyordur.
Onu Umalı babanı.
Kaçma süresi başladı. Şimdi gidiyor.
on dokuz.
Öğretmen bir sıfır önde değil.
Mal öğretmen nereye?
Tabii ki de.